Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün paralel kenarlarda köşegeni işleyeceğiz. Köşegenleri işleyeceğiz. Şimdi paralel kenarda köşegenler birbirlerini tam orta noktadan keserler. Şu şekilde gördüğünüz gibi ve böyle bir durum olduğunda, hani şekilde gördüğünüz gibi bir durum olduğunda, yani köşegeni AC köşegenini DF yani F AB'nin orta noktası ve E, DE CB'nin orta noktası kestiğinde AC köşegeni 3 ayrı bölgeye ayrılır. AK, KL ve LC bunların hepsi birbirine eşittir. Şimdi hamle 2'ye geçelim. Bize verilen soruda paralel kenar verilmiş ve AK, KC tam orta noktadan kesilmiş. Bu demek oluyor ki DK'nın uzantısı B'ye geliyor. Çünkü köşegenler birbirlerini tam orta noktadan kesiyordu. Şimdi çözüme baktığımızda da aynı şeyi söylüyor bize. DK, D'den devam ettiğinde, yani K'dan devam ettiğinde B noktasına geliyor. Bu da birbirine eşit oluyor. Köşegenler tam orta noktadan kestiği için. Buradan da 6, 8, 10 üçgenini çok rahat bir şekilde görüyoruz. 2x 8 ise x de 4 olarak cevabı bulunuyor. Şimdi bir de sen dene kısmımıza geçelim. Bizden paralel kenar vermiş. Köşegeni tam orta noktadan kesiyorsa söylediğimiz gibi bu nedir? Bizim köşegenimizdir. Yani burası da 8'dir. Yani 12, 16, 20 üçgeni var burada. X'imiz 20'ymiş. Çevre ABCD'yi soruyor. Çevre ABCD nasıl buluyorduk? 2 çarpı kısa kenar artı uzun kenar. Yani 12 artı 20 idi. Buradan da 12 artı 20 de 32 çarpı 2'den 64 sonucunu elde ediyoruz. Bu cevap x'in cevabı. Şimdi ikinci soruya baktığımızda AC artı BD'nin toplamını istiyor. Yani köşegenlerin toplamını istiyor. Köşegenlerin toplamını istediği için bizim burada bilmemiz gereken şey köşegenler birbirlerini tam orta noktadan kestikleri. Yani DK ile KB'nin birbirine eşit olduğu. Burası 4. Aynı şekilde AK ile de KC'nin birbirine eşit olduğunu da bilmeliyiz. Buradan da KC 5 gelir. AC o zaman ne oluyor? 10 oluyor. AC'nin uzunluğu 10. BD'nin uzunluğu ise 8. Burada x'in toplamı 18. Şimdi diğer sorumuza bakalım.
AC'mizin uzunluğu 16. O zaman AK 8, KC 8'dir. Burada benim yapabileceğim şey şu olur. Ya kenarortay teoremini kullanırız ya da kenarortay teoremini bilmiyorsak şöyle yapabiliriz. Buradan ben bir h çizerim. Sonuçta burası ikizkenar üçgen. H çizdiğimde burası x, x diye iki bölgeye ayırır. Aynı şekilde DK 2x ise KB'de 2x olur. Buraya da h dersem, şimdi buradan yapacağım iki tane Pisagor'dan x'i bulurum. X'i bulduktan sonra cevabı bulmuşum demektir. Yapalım. H kare artı x kare eşittir 64. Aynı şekilde h kare artı 3x'in karesi bu sefer, yani 9x kare eşittir 100 olur. Onun karesi. Buradan h kareleri götürmek için üstteki denklemi eksiyle çarpıyorum. H kareler gider, birbirlerini götürürler. X kare, 9x kareden de x kare çıkarsa 8x kare. Bu da eşittir. 100'den 64 çıkmıştır. Yani 36'dır. X kare o zaman ne olur? 36 bölü 8 yani 9 bölü 2 olur. Buradan da x'i 3 kök 2 bölü 2 olarak bulurum. Yani iki tarafı da kök içine alınca 3 bölü kök 2 olur. Kök 2 ile genişletirsem 3 kök 2 bölü 2 olur. X'i bulmuş oldum. Benden BD'nin uzunluğunu istiyor. Yani 4x'in uzunluğunu istiyor. Bu da demek oluyor ki x'i yani 3 kök 2 bölü 2'yi 4 ile çarpacağım. 4 çarpı 3 kök 2 bölü 2. Bunun da sonucu 6 kök 2 olur. Yani cevabımız 6 kök 2. Son sorumuza bakalım. Şimdi AC'nin uzunluğunu istiyor. Hamle bir kısmımızda bu şeklin aynısını vermiştik. E noktası AB'nin orta noktası, D'den E'ye çektik. F noktası da BC'nin orta noktası, D'den F'ye çektik. Bu çektiğimiz çizgiler AC köşegenini tam 3 parçaya ayırıyor. Eşit 3 parçaya ayırıyor. Yani AK, KL'ye, KL de LC'ye eşit oluyor. Yani AK'nın uzunluğu da 5, LC'nin uzunluğu da 5 oluyor. O zaman AC'nin toplam uzunluğu 15 olur. Arkadaşlar bu soruları Tammat Matematik kitabından çözerseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Kitap satış noktalarını tammatyayıncılık.com adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.